Dostlar, yine geldik yaylamıza. Zalom. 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 Dur bırakacağım, tamam tamam dur. Deli oğlum benim, bırakacağım. Zalom. Burada Onur'un kuzuları var, onları da getirdik. Reşo. Bırak otluyorlar, bırak elleme Onur ya. Yok gitmezler Onur, Onur bekle bekle.
İşiyorlar ha.
Ya bir şey olmaz, olacak.
Koçum senden korktu.
Ya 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 ya. Gel buraya. Gel Davra gel. Gel Davra gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Kivra kız gelsinler Kivra. Çalış. Gel buraya. Alo. Ordular ya. Gel hadi gel. Gel Davra gel. Davra. Bak bak çalışa bak, bak çalışa bak. Şerefsiz hayvan ya. Tut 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 tut. Arkadaşlar yavrular hiç yerinde durmuyor. Hadi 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 evinize hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Lo nereye? Bak bak. Kivra. Hadi hadi. Yine kızanda. Köpekler birbirini mahvetti. Komşunun köpeklerini hep boğdular. Az önce Bahoz'u gördüm, şok oldum. Bahoz büyük köpeğin üzerine çıkmış silkeliyordu, yemin ederim. Köpek çok fena olacak, yemin ederim. Başımıza bela da olacak. Gel. Hadi hadi.
Arkadaşlar, Çobanın Günlüğü Part 2'ye hoş geldiniz diyelim tekrardan. Bugün çobanımız gitti. Arkadaşım diyeyim. Evin çocuğu gibi 5-6 yıl önce bizim yanımızda kalan arkadaşımız Onur var. Diğer videolardan da hatırlarsınız. Artık bu sezonu beraber kapatacağız. Bugün beraber gideceğim Mera'ya. Mera'yı göstereceğim. Sınırlarımızı göstereceğim. Anlatacağım ki hani sıkıntı yaşamayalım. Kendi kuzularını da alıp geldi zaten. Hayvancılığı da çok seviyor. Bu sezonu artık beraber kapatacağız. Devam edelim. Ateş eve bağladım. Kızana gelmiş. Sürekli kavga olur. Zalo bağırıyor hayvan sürüye gelemiyor diye. Zalo'yu da bugün yarın inşallah yollayacağız. Böyle olmuyor zincirde. Tam bugün bırakacaktım şansa. Dişi kızandaymış. O da yani sorun olur. Tuttuğu köpekleri hep öldür, bizimkiler de pert eder valla. Boza keçeyi ne vermiş ya. Bu gece dışarıda kalacağız Onur'la. Bundan sonraki süreçlerde kafasına göre ister kalır ister gelir eve. Güzel yüklememiş. Hoca. Heh. Hoca. Lan eşeğin elinden her şeyi alıyorlar. Bak bak. Yediririm mi boze size? Yediririm mi boze size, yaramazlar size. O benim deli oğlum. Benim deli oğlum. Benim deli oğlum. Biraz dengesizlik var. İki devriyor keçeleri, bu sefer farklı sardım vallahi mecburen. Yatak yerine gitsin. Orada çözeceğim zaten. Ekip. Aslanlarım benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 de evde 8. Bir de köyde 9. Bahoz. Bahoz sen bizim başımıza bela olacaksın Bahoz. Arkadaşlar köpeğin üzerine binmiş sirkeliyor, sirkeliyor, sirkeliyor. Büyük dersin ya, sen ne anlarsın boğuştan? Reşo. Gel. Oo! Hafiften yaylamız da solmaya başlamış. Oo! Ekip tamam bugün. Sağlam. Bocum. Bocum, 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 bocum. Tamam Kibra.
Ne zaman?
Öyle.
Yok la, öğlen buraya nasıl gelsin? Gelirse hayatta indiremezsin.
Ne?
Haberin olsun, inmiyor.
Lambalara bak kaç tane olmuş.
Kim lan? Çalo gelmiş ya, aslanım benim Çalo. Arkadaşlar odunlarımızı topladık birazcık. Çay koymak için. Çay yapacağız bugün. Normalde termosta da getiriyoruz. Bugün Onur'la beraberiz diye çay yapacağız. Devam ediyoruz. Davar yatağa doğru getiriyoruz. Şu an saat 10'a geliyor. Bir saat daha hemen hemen otlar. Tek yatak vereceğim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi yatak. Evet arkadaşlar, şimdi yatak yerine geldik. Daha doğrusu ben geldim. <clears throat> Sürü yukarıda otlayarak geliyor. Çayımızı yapacağız. Arkadaşlar, çobanlık işinde hep şey derdim. Yani bu işi işte Diyarbakırlar bilir, Siverekler bilir, o bilir, bu bilir, daha iyi bilir diye düşünüyordum. Hani daha çok şey olduğu için. Ama artık öyle düşünmüyorum. Şunu söylüyorum bu saatten sonra gerçekten, çünkü yaşadığımız olaylardan, şeylerden dolayı. Bu işi yani işini hakkıyla yapan, parasını helal kazanmak isteyen adam yapar. Gerçekten yani bu oymuş buymuş hepsi hikaye. Parasını helal kazanan adam doğru yapan işini doğru yapar. Bu arada bunun demiri de yok. Nasıl kaynatacağız bilmiyorum ama.
Odun var mı?
Var var.
Yoksa getireyim.
Yo yo var abicim.
Ha?
Var var.
Burası dolu.
Tamam, burada var. De demliğin şeyi yok Onur. Demir kaynatmak için var ya. Bu yaktığımız biz sığır kuyruğu diyoruz. Alıştıracak olarak küçükken de çok toplardık biz.
Motor olsa bir dakikada kaynatırdım da. Demlik bilmiyorum ne kadar sürede kaynayacak. Gerçi küçük ince demlik. Yani çoban demliği bu daha doğrusu değil. Aha, telefonumuz da düştü. Arkadaşlar çayımız kaynamak üzere. Koyunumuz da yatağa geliyor şimdi. Oo! Boş boş boş. Oo! Oo! Yeter mi Demir?
Yeter yeter.
Biraz kabarsın alalım. Keçilerimizi getirelim. Ateşin başına yemeğimizi, ekmeğimizi yiyelim. Kör etti bizi. Oh! Onur, Onur oduna bastın. Dur dur tamam abi sana. Yapıyoruz. Biberimizi de attık. Köze atacağız aslında da. Şurada çıtırtatalım birazcık. Köy biberi aldım.
Biri yazmış bana abi.
Evet. Kim sana ne yazmış Onur? Kızlar mı yazıyor Onur?
Bütün dağlarına kavuştum yani.
Aa, deseydin biz dağların adamıyız. Deseydin dağların efendisinin kankasıyım ben. <laughs> Aa, gözlerim çıktı onu. Ula ula lambalar nerede? Lamba. Oh!
Kim geldi acaba? Çalış burada mı?
O hangisi?
Bahozo.
Çaloş yok artık.
Aşağısı. Tepedeki çalo mu yatıyor?
İkisi orada yatıyor bak, Çaloş.
İki mi? 3 burada. 5 bir de burada, yetiş burada. 6. Özlemişiz ya Onur. Arkadaşlar Onur'la 2 yıl önce beraberdik yani, hep dağlarda, taşlarda. 2 yıl önce 5 sene falan beraberdik. 4 sene mi 5 sene değil mi?
5 sene geçmişti.
Yani Onur bizim evin çocuğu gibi, hani böyle bir çoban gibi değil. Çok sever dağlarda, koyunlarda çok seviyor gerçekten. Eyvallah. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi çayımızı içtik. Ekmeğimizi yedik. Yatma vakti. Bağcığımızı şimdi bağcık koyunumuza bakacağız. Bağcığın bir tarafını yine kolumuza atıyoruz. Şimdi koyunumuzu aramaya gidiyoruz. Koyun orada Onur. Bir koyunumuza arkadaşlar parlak şeylerden takmışız. Lambayı yakınca parlıyor zaten. Onu tamam, fazla yaklaşmasın. Bir durdur sen onu. Onu durdur. Oo. Nerede?
Hey, bu nasıl bağcık oyun? Durdur hele Onur ya. Oh. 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 İşte ayı geldi, köpekler gitti. Lu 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 lu. Arkadaşlar ayıya gittiler. Şimdi ateş ettim. Aslanlarım yetişti yine, geri gittiler geldiler. Hatta büyükler köyde inmiş olabilir. Aslanlarım benim. Oh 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 oh. Oh oh Zifir gel. Şşt, gel Reşo. Oy aslanlarım benim. Oy aslanlarım benim. Oy aslanlarım benim. Oy aslanlarım benim. <laughs> Reşo, Reşo dur oğlum. Hadi davarına hadi. Ben gidiyorum. Oo. Oo. Ne? Bahoz, bahoz, bahoz. Gölge bir şeyin peşine gitti ama salak. Lan gölge gitti, siz neredesiniz oğlum? Lan dur lan dur lan. Dur beni devirecek hayvan herif. Onur gölgeye dikkat abisi, o hiç korkusuz gidiyor biliyor musun? Bunlar aslan. Canınızı yerim sizin aslanlarım benim, aslanlarım benim, aslanlarım benim. Aslan, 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 aslan. Gelin abiniz bir sevsin. Oy aslanlarım benim, oy aslanlarım benim, oy aslanlarım benim, oy aslanlarım benim, oy aslanlarım benim. Oy aslanlarım benim, oy aslanlarım benim. Hadi davarınızın yanına, hadi yollarım. Hadi aslanlarım benim, hadi davarınızın yanına, hadi. Hadi davarına, hadi, hadi benim oğlum benim. Deli oğlum benim, deli oğlum benim, deli oğlum. Domuz vurmuş, buna da yaralamış. Zayıflamışsın. Tamam hadi, hadi davar, hadi oğlum, hadi. Hadi davar, hadi aslanlarım benim, hadi. Hadi davarınıza Bahoz, hadi sen de oğlum. Nereye geliyorsun?
Arkadaşlar şimdi ben eve gidiyorum artık. Çarşıya gideceğim. Peynir götüreceğim. Tulum peyniri arkadaşlar, siparişlerimiz başlamıştır, bunu da söyleyeyim. Hadi oğlum hadi. Hadi abi hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi aslanım hadi. Susmadım bugün oğlum sabaha kadar. Cesur seni parçalar bak vallahi çıkarsa parçalar. Hadi hadi. Ateş ahırda arkadaşlar. Oğlum. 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 Deli oğlum, ben seni nasıl bırakayım? Sen delisin, sen zır delisin, sen nasıl bırakayım? Ortalığı yıkarsın, yıkarsın. Deli oğlum, deli oğlum, deli oğlum, deli oğlum, deli oğlum. Vallahi bırakamam. Bırakamam oğlum. Seni güzel bir yere yollayalım ki. Tamam hadi. Güneş tepeleri hatta. Sabah koyunlarımızı bırakalım. Kuzularımızı. Tamam, uzaklaşma fazla. Yele. Yele. Kızım. Deli kızım. Deli kızım.